Hemen yapalım. Yani artık zaten Archie'nin de gelmesiyle üç dört bir iki diziyoruz abi. Bu, bu kesin gibi artık. Yani Livakovic olmayacağını düşünüyorum. İrfan Can Eğribayat olur. Bilmiyorum yani Jose Mourinho öyle bir on bir çıkartabilir ki ee, bir anda şeyi de görebiliriz. Burada. Livakovic'i de görebiliriz yani. Ya ben ne olursa olsun Skriniar yetişir diyorum ya buraya. Ya da eldeki oyuncularla mı yapalım? Eldeki oyuncularla yapalım. Hadi gelmediği takdirde yapalım. Aynen Zayt, Lincoln olmayacak o kesin. Skriniar elde olmadığı için Skriniar yapamıyorum. O zaman abi ne yapacağız? Şöyle dizelim mi yani? Çocukta niye hala genç şeyi var ya? Asensio, Skriniar yetişir ama bir eldekilerle yapalım, sonra değişiriz onları ya. Fred hocayı alalım abi buraya. Ya abi artık burada böyle mi olur ya? Geçen sene bıraktığı yerden devam mı acaba? Acayip bir kadro yapacağım size şimdi. Eldeki oyuncularla yapıyoruz abi. Duran. Ne diyorsunuz? Eldekilerle yaptım bunu yani. Bu arada bu be, ben böyle oynarım. Ben böyle oynayabilirim ya.
Asensio, Skriniar kesin yetişir demiş. T K Hoca Duran'ı ilk on bir oynatmaz bence. Hoca takımda idman sayısına çok takılıyor. Daha takıma katılmadı bile. En-Nesyri oynar demiş. Ben oynar diyorum abi Duran. Daha çok var abi ya. yirmi gün var maça neredeyse. Ben mesela Mad Max Duran out Talisca in olabilir diyor abi. Talisca abi. Kampta yok Talisca. Talisca kampta yok abi. Talisca oynamaz. Yani Duran out Talisca in olabilir. Yusuf kamp yemeden geldiği için on bire atamam diyorsun. Talisca yok ki kampta abi. Ben Talisca hayatta oynamaz diyorum bu maçlarda. Öyle söyleyeyim yani. Jhon Duran oynar. Jhon Duran yarın mı? Evvelsi bir sonraki gün mü? Geliyor kampa. Talisca kampa götürülmedi. Talisca oynamaz. Talisca direkt yok yani, öyle düşünün. Duran iki gün sonra kampta abi. Hazırlık maçlarının hepsine çıkacak. Duran kesin on bir çıkar. yüzde yüz Duran çıkar. İnşallah elemlerde Benfica gelmez de Şampiyonlar Ligi'ne gideriz. Ya valla Çınar, yani Benfica gelmese de Rangers geliyor. Rangers gelmese e, Kulüp Brugge geliyor. O gelmese Feyenoord geliyor. Bir, yani hepsi zor. Hepsi zor. Ya antrenman eksik olanları oynatmıyor, eyvallah. O da var ama Duran daha çok antrenman olacak. Mad Max, Tadic ve Dzeko'yu niye koymadık? Bir sorun mu var demiş. Orada eskiden Neymar olurdu. Artık yok maalesef. Ben hala dolaşıyorum. Yani Amrabat'ın bence Fenerbahçe'de olabileceği maksimum yer stop, hani üçte oynuyorsan o stoperin ortasında oynar gibi geliyor bana. Ya Çağlar'a da güvenmiyorum ama Diego Carlos'tan fazla güveniyorum Çağlar'a. Ee, orta sahada biraz İsmail ve Fred Szymański'yi de güçlü tutayım dedim açıkçası. Ee, hani e, belki bu arada şöyle bir şey de olabilir. Ee, ortadaki stoper hani Diego Carlos, ama Diego Carlos da yani işte güven vermiyor bana. Yani ortada belki Yusuf Akçiçek olabilir. Bilemiyorum. Bu arada İrfan Can Kahveci bir şekilde kadroya girecek deyip İrfan'ı burada bile kadroya yazmamama kaç puan veriyorsunuz?
Burada bile yazmadık adamı ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben hep üçlüye göre oluyor. Mesela Çınar şimdi demiş üçlü oynamaz bence Fenerbahçe'nin. Mesela üçlü oynamadığı senaryoya da bakalım. Ya mesela dört üç üç gibi bir şey oynayacak diyor. Yani dört iki üç bir de değil. Yani dört üç üç gibi bir şey oynayacak deniyor. Ee, o zaman o zaman şöyle bir şey de olabilir. Şimdi Müldür, tamam mı? Sol iç mesela. İso burada önlerinde oynasın. Szymański şöyle. Duran ya da Oğuz'u sağa yazdım. Misal. Tamam. Bunlar hep örnek. Kahveci. Mesela şöyle bir şey de olabilir yani. Abi takımda sağ yok bu, bu arada demiş. Evet ya, o ciddi sıkıntı. Çok sol var. Yani orta saha olduğu gibi sol. Duran sol. Kahveci sol. Herkes sol abi. Belirsizlik yok. Hatırladığım kadar sezon başı ilk C L maçını yapıyor. Vallahi merak ediyorum ben de ama mesela bu kadro da olabilir. Bu da olabilir yani. Böyle bir şey de çıkabilir. Ama şu an tabii eldekilerle yapıyoruz. <laughs> Nesir de sol doğru. Mesela. Sakatlığı o kadar ciddi değil. Ya on numarada da şöyle yapacaksın işte abi. Mesela İsmail, ya bence hani İsmail Fred oynarım. dört iki üç birde de şöyle buraya Asensio. Hani Fred İsmail'le devam yani. Ya Mimovic de olabilir burada aynen. Mimovic'i koyalım. Ben merak ediyorum Mimovic. Yani Mert Müldür'ü seviyorum bu arada. Ee, iyi de bir Fenerbahçeli. Ama ben Mimovic'e de şans veriyorum. Mimovic yok lan şeyde. Mimovic yokmuş beyler. Mert Müldür yapalım o zaman abi.
Ya mesela şurada ne olabilir? Upgrade edelim abi. Upgrade diyelim mesela, tamam mı? Geldi mesela. Mesela ya mesela şu iki transferi bitirdiğin halde. Mimovic yok abi bu sitede, enteresan. Yani mesela so sağda Mimovic, ortada da Amrabat olabilir. Yani Skriniar ve Asensio'nun geldiği kadroda baktığın zaman yani evet, kötü değil. Böyle bir şey. Bilemedim ya. Rakibe de bağlı abi. Şimdi ben rakip nedir bilmeden tam Fenerbahçe buradan neleri yapabilir? Ee, işte Archie Brown'u şuraya getireceksin. Oğuz da e, hem burada oynayacak hem şeyde oynayacak. Mesela işte Mert Müldür geride kalacak biraz. Şuradan Skriniar'la böyle yapacağım mesela, tamam mı? De mesela bak İrfan'a şeyde oynattığın senaryo. Şu an şöyle bir şey de yapabilirsin mesela. Şuna da dönüyor bak. Üçlüye döndüm. Mesela. Yani dörtlü başlayıp üçlüye döndüğün bir senaryo da olabilir. Yani tabii bu senaryoda dörtlü de şöyle olacak. Bu arada bunu e, o Osayi Samuel'le de yapıyordu mesela. Samuel'i buraya kadar yollayıp yapıyordu yani. Sağ taraftan, pardon, ters taraftan. Döndüm mesela yani. Yani al mesela bak buradan şimdi üçlüye döndüreyim kadroyu böyle çat çat. Geldi. Asensio buraya kaydı bak. Böyle yaptım mesela. üç dört iki bire döndüm. Gibi. İrfan yerine Talisca da olabilir. Olabilir. Ee, ben sakat ve kamp olma, kampta olmayacağı için e, Talisca'nın bu eleme turunda ben çok oynayacağını düşünmüyorum. Bence Şampiyonlar Ligi'nde bir tur geçerse Fenerbahçe orada oynar. Ligde de üçüncü haftadan itibaren, ikinci. üçüncü haftadan itibaren oynamaya başlar yani. Yavaş yavaş girer forma. Öyle bir anda gelmez.